Benim hayatta bir annem var başkanım. Beni tahliye ettirecek mahiyette ermiş değil. Ama çilekeş, gariban, annelerin birçoğu gibi mübarek bir kadındır. Mahkemedeki dosyama bir baktırtmak için ağaç tepelerine çıkamayacak veya kapı kapı dolaşıp birileriyle görüşmeler yapmayacak kadar da yaşlıdır. Zaten böyle şeylere de öldürseniz minnet eylemez. Ama sahip olduğu nükleer bir silahı var. Her gün bıkmadan usanmadan sabah akşam ellerini semaya açıp benim için ve her ne kadar sürekli olarak gerek yok anacığım desem de saf Anadolu kadını tabii dinlemiyor beni, sizler için de dua edip duruyor. İşte onun hatırına ve talimatıyla aslında gün içlerinde pek, pek boş vaktim olmamasına rağmen mecburen rutin bazı faaliyetlerimi iptal edip ilave savunma yazmak zorunda kaldım. Normalde annemin hatırına hazırladığım ilave, ilave savunmam otuz kırk sayfalık ve sadece yapmış olmak için hazırlanmış esasa yönelik hukuki beyanlarımı içeriyordu. Ama sizin son savunmalar başlamadan öncesinde ve daha sonraları da ara sıra ifade ettiğiniz kısa kesin vakit dar söyleminiz bende savun hakkın olduğu kadar teşvik uyandırdı ve savunmamın önüne giriş ve usul bölümü koydurdu. Akabinde şairin dediği gibi adeta kafiye hücumuna uğradım ve aklıma geleni yazdım. O yüzden burada ifade edilen önceki savunmalara göre belki de dağınık ve amatörce bir şey ortaya çıktı. Dinleyecek olanlar kusura bakmasınlar. Bu arada şunu da itiraf etmeliyim ki, sizin ilk savunmalardaki sırayı değiştirip Uyduruk Konsey'in sözde üyelerinin savunmalarını en sona bırakmanızın benim açımdan bir iyi bir de kötü tarafı oldu. Benim savunma içeriğim açısından kötü tarafı şu ana kadar savunmasını yapanlar söylenecek her şeyi söylediler, dosyayı yıkayıp kefenleyip gömdüler, bana dosyanın ruhuna El Fatiha demekten başka bir şey kalmamış oldu. Ama gömülen bu dosyanın ileride bir gün yeniden mezardan çıkarılacağını da düşünüyorum. Zira bana göre buradaki ve belki de diğer birçok darbe davalarındaki savunmalarda ortaya konulanlar, gelecekteki kumpas ve diğer davaların iddianamelerini teşkil edecek mahiyettedir. Önce yapılan savunmaların iyi tarafı ise savunmamı hazırlarken birçoğu itibariyle hukuk dersi niteliğindeki savunmalardan ve savunanların pozitif enerjilerinden çok faydalanıp tabiri caiz ise gaza gelmem oldu. Bu nedenle öncelikle T S K örgütü silah arkadaşlarım olan o sanıklara ve bizlere sağladığınız bu imkan için de size teşekkür ediyorum.